Can Encin, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil Bölümü mezunuyum. Koleksiyonumun adı Moonchild. Diana S. Hunter heykelinden ilham aldım. Parçalar aslında hilal parçalarından yola çıkılıp yapıldı. Kalıp oldukça parçalı bir şekilde elde edilmiş oldu.
Merhaba, ben Asena Saban. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım mezunuyum. Koleksiyonumun ismi Hacking the Socialism. Tel örgülerden ilham alarak tasarladığım bu deseni jakarlı triko olarak uyguladık. Koleksiyonumda toplamda 4 tane eldivenim var ve bolca aksesuar kullandım. Bence aksesuarlar tasarımı güçlendiren öğeler.
Merhaba, ben Betül Gökkaya. Altınbaş Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarımından mezun oldum. Koleksiyonumun adı Wheels. Koleksiyonumu Balkan göçünden ilham alarak hazırladım. Kendim de bir Balkan göçmeniyim ve çocukluğumdan beri çeşitli hikayelerle, anılarla büyüdüm. Ve ben de bu dinlediğim, gördüğüm, tattığım, kokladığım, duyduğum birçok duyguyu günümüze uyarlamayı seçtim ve o sebepten bu koleksiyonu hazırladım.
Merhaba, ben Elif Çetin. Akdeniz Üniversitesi'nde Moda Tasarım 3. sınıf öğrencisiyim. Koleksiyonun adı Breeze Blocks. Koleksiyonumu oluştururken binalar, metrolar, merdivenler, estetiklerini fark etmediğimiz yapılar ilham kaynağım oldu. Icarus karakterinden esinlenip aynı ismi verdiğim gözlüğüm koleksiyonumdaki en sevdiğim parçam oldu.
Merhaba, ben Feyza Nur Çilingir. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde öğrenciyim. Koleksiyonumun adı Altısı Bir Yerde. Koleksiyonumun ismi Beşi Bir Yerde takısından geliyor. Her bir model bir anlamı temsil edecek şekilde altı parça oluşturdum.
Merhabalar, ben Hümeyra Yılmaz. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı mezunuyum. Koleksiyonumun ismi Rüsiyit. Teması 90'lı yılların takım elbise formları ile o dönemlerde çekilmiş Veronica'nın İkili Yaşamı filminden yola çıkarak oluşturduğum desen çalışmalarının birleşimi. Desenlerde de filmdeki hoşuma giden kadrajlar var.
Merhaba, ben Melahat, Melahat Gümüş. Mimar Sinan çıkışlıyım. Koleksiyonun adı Inferno. Inferno'nun geldiği yer, dünyada var olan yaşamı sonrasında bizi bekleyen bilinmezlikler. Cybercore Blue estetiğiyle geçmişteki o şiirsel gotik tavrı havada çarpıştırıp ortaya kendime ait bir Inferno yarattım. Ve ilham noktası, çıkış noktası bu şekilde.
Adım Sahra Zeybekoğlu. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum. Koleksiyonumun adı Revival. Bir Yunan mitolojisinden ilham aldım. Heykelsi formları yakalamak için çok fazla drapeler kullandım. Kumaş olarak doğal elyaflar tercih ettim. İpek, pamuk gibi elyaflar kullandım. Koleksiyonumda çok fazla renk kullanmayı tercih etmedim. Çünkü bu sadeliği korumak istedim.
Merhaba, ben Seda Nur Özer. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım bölümünden mezun oldum. Koleksiyonumun adı Second Chance Reflection. Koleksiyonumda sedef ve vitiligo gibi kalıtsal cilt hastalıklarından esinlendim. Koleksiyonumdaki favori parçam sebebi ise bedenimdeki kusurları özgür bir şekilde ifade edebildiğim ve giyilir hale getirebildiğim bir parça oldu. O yüzden bence koleksiyonda beni tamamlayan parça bu parça.
Merhaba, ben Yiğit Aydemir. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde tekstil ve moda tasarımı öğrencisiyim. Koleksiyonumun adı Sirke Sevgilileri. İlham aldığım şey Victorian döneminde geçen Sirke Sevgilileri kartları aslında. Zorlu bir süreçti benim açımdan çünkü ilk defa bu kadar el işçiliğine yoğunlaştım. Bu benim ortaya çıkan ilk koleksiyonum olduğu için de cesur oynamak istedim ve ona göre davrandım.